Adana'nın sayılı restoranlardan biriydi. Adana tarihinde ilk defa bin beş yüz kişi, iki bin kişiye aynı anda kebap yapan ben Adana'da öncüydüm yani. Benim planım şuydu. Ben bu işi büyük şehirlerde zincir yapacağım. Ama gel gelelim kardeşlerim, yeğenlerim benim bu planımı bozdular. Artık söylemek zorundayım. Benim kuyumu kazdılar. Her şeyim gitti. Zirvede olduğumuz dönemler Adana'da güneşi görün, böyle gazetelerde, basında falan ses getiriyorduk. Kredi kartım, çekim, senedim, her şeyim ellerindeydi. Çok zor günler geçirdim. Anlatamayacağım şekilde Adana'yı terk etmek istedim ve terk ettim. İbrahim Tatlıses iki bin beş yılında Adana'ya geldi. İkimiz ocak başında yarıştık. Belki ben dünya kadar para harcasam böyle tecrübe sahibi olamazdım. Şimdi bu tecrübeyle, bu çevreyle ben niye tekrar eskisi gibi olmayayım? Ben hiç ölmeyecekmiş gibi tekrar hayata sarıldım. Şimdi tekrar kazanmaya çalışıyorum. Kazanacağım da. Alo, teşekkürler, sağ olun, buyurun. Hanımefendi biz Adana'yı kapattık. Adana'daki yeri kapattık. Ee, İstanbul'dayız. Unkapanı'nda yer açtık. Bekleriz inşallah. Sağ olun. Teşekkürler. Çok arıyorlar Adana'dan. Hala rezerve yapacağız, geleceğiz falan. Ben bu kebapla, bu lezzetle, bu sanatımla tekrar eski günlere döneceğime sonsuz inanıyorum. Ot taşın altında kalmaz. Çıkar kendini dışarıya verir. İbrahim Güneş, bir Eylül bin dokuz yüz altmış dört Batman Gercüş'te doğdum. Köyde doğduk. O dönemlerde de su yoktu. Kuyu suyu içiyorduk. Elektrik yoktu. Bizim oralar genelde böyle dağlıktır. İnsanlar öküzle, inekle çift sürerdi. İlkel şartlarda tarım yapardı. O da yeterli gelmiyordu. Babam ve bizim köylüler genelde Adana'ya çalışmaya gelirlerdi. İnşaatlarda amelelik yapıyorlardı. Köyde ilkokul vardı. Ondan sonra ortaokul falan yoktu. Okuma şansımız yoktu. Biz ailece yoksulluktan Adana'ya göç ettik. on iki yaşında çalışma hayatına başladım. Dışarıdan gelenler, göç edenler lokantalarda çalışıyordu. Bize de geçinmek için para lazım. Kolay, zor demeden o işi yapıyorduk. Bulaşık yıkadım, çıraklık yaptım. Ondan sonra o fakirliğin verdiği bir hırs oluştu. O fakirliğin verdiği hırs, ben bu işi öğrenmeliyim dedim. Büyüyünce usta olacağım. Kısmet olursa kendi işimin patronu olacağım. Tek düşündüğümüz çalışıp iş güç sahibi olup büyüdüğümüzde işte bir yuva kurup bunları düşünmekti bizdeki. Ve onda da başarılı oldum. Ben çocukluğumu yaşayamadım. Sokakta top oynamadım. Sinemaya gitmedim. Ben sabahleyin gelirdik gece on ikiye kadar, bire kadar çalışırdım. Şimdi ben düşünüyorum da on iki yaşındaki çocuğu sen nasıl sokağa bırakırsın gider. Yani hayal gibi geliyor. Bizim oturduğumuz yer dört beş kilometre uzaktı. Var, varoşlardı yani kenar mahalle. Dolmuş da yok. Oradan yayan gidiyordum ben eve. Ya yedi buçuk liraydı ya yedi bin beş yüze öyle bir para biriktirdim. Onu da anneme verdim. Al dedim, bu sende kalsın.
Neyse biz o parayla bir iki sene sonra bir kebap tablası vardı. Satıyorum dedi, ben o tablayı aldım. Lokantadan ayrıldım. Yeni yeni de öğreniyorum ustalığı. Tam da beceremiyorum böyle. O tablayı aldım, o tablanın üstünde kebapçılık yaptım. on altı on yedi yaşındayım. Artık orada da tek başımayım. Yeni de öğreniyorum. Bunalıma düştüm. Belirli bir zaman sonra tablayı sattım. Tekrar lokantaya döndüm, çalışmaya başladım. seksen altı senesinde ilk dükkanı açtım. on beş metre falandı. Evdeki masayı götürdüm, ikiye böldüm, getirdim, dükkana koydum. Çanakkale seramik vardı, bir deposu vardı bizim yanımızda. Ocak başının orada o toplama seramiklerle, fayanslarla etrafını yaptım. O zaman öyle bir iş vardı ki ben o ufacık küçük yerde günde yirmi yirmi beş kilo et satıyordum. Bir tutuldum. Sun Sineması Sokağı bize yakındı, Adana'da meşhur bir yer. O dönemlerde İncirlik'te olan Amerikan askerleri kalıyordu. Onlar orada oturuyorlardı. Adana'nın en elit yeriydi. Ziya Paşa Bulvarı hala da meşhur. Orada bir işim çok güzel gitti. Para kazandım, ev aldım, evlendim, araba aldım. Ondan sonra doksan altı senesinde Beyaz Evler'de bir restoran vardı, balık restoranı. Onun sahibi devretti, ben ondan aldım, devraldım. Orayı kebapçılığa çevirdim. Orada da tutuldum. Çok güzel iş yaptım orada da. Adana'nın sayılı restoranlardan biriydi. Güneş iki restoran. seksen altıda ilk yerim oldu. doksan altıda ikinci yerim oldu. iki bin on yılında mülküyle beraber on beş bin metre Adana'nın en büyük, en güzel, en kaliteli, elit, bütün Adanalılar bilir. O restorantı açtım. Çok amaçlı bir restoranttı. Güneş Plus restoranı ya. Sanatçılar getiriyordum İstanbul'dan. Mesela Adana tarihinde ilk defa bin beş yüz kişi, iki bin kişiye aynı anda kebap yapan ben Adana'da öncüydüm yani. Kebapçılar düğün yapmak ilk ben yaptım. Benden sonra birçok yer düğün yapmaya başladı. Her hafta sıra gecesi yapıyordum. Mesela Adana'da ilk sıra gecesi yapan kebapçı bendim. Zirvede olduğumuz dönemler Adana'da, bakın fotoğrafta gördüğünüz gibi güneşi görün, böyle gazetelerde, basında falan ses getiriyorduk. Evet, hatıra olsun diye saklıyorum. Bu Habertürk gazetesi, geldiler röportaj yaptılar benimle. Ben mesleğimde farklılık ne yapabilirim, ne edebilirim? Bunları düşünüyordum. E bunları düşündükçe böyle fikirler oluşuyordu. Onları uyguladım. Para kazanıyorduk, doğru kazandık. Bir yerde de başka işler dedim yapalım. Bir arkadaşım da, o da meslektaşım Hasan Usta, kebapçı Hasan Usta. Hasan Usta ile ortak biz Sabancılardan iki yüz dönüm tarla aldık. O dönemde Sabancılar bütün gayrimenkullerini sattılar, Adana'dan İstanbul'a gelmişler. Yani özel imar çıkardık. Özel imar çıkardık, burayı satışa koyduk mahalle olarak. İmarlı ama Güney Adana'da ilk imarlı yer orası. Biz burayı satışa koyduk. İyi de para kazandık oradan. Dedim ki arkadaşıma, Şakir dedim buraya bir okul yaptırak. Mahallede lise yok. İstanbul Menkul Kıymetler Borsası parayı verdi. On ayak olduk. Oraya şu anda yirmi yedi derslik depreme dayalı Anadolu Lisesi. Şu anda faaliyet gösteriyor. O eseri öyle kazandırdım. Mesela benim için en büyük hizmet, en büyük sevap odur. İbrahim Tatlıses iki bin beş yılında Adana'ya geldi. İkimiz ocak başında yarıştık. Kebapta yarıştık. Ciğer ve Adana kebabını burada ocakta birlikte pişirdik. Bu coşkun sabah iki sefer Adana'da kendi mekanımda konser yaptırdım bunu. Çok güzel bir geceydi. Siyasiler, sanatçılar, herkesle benim mekanıma gelmiş gitmişlerdi.
Benim planım şuydu. Ben bu işi İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa büyük şehirlerde zincir yapacağım. Biz karabalık bir aileydik ama gel gelelim aileden kardeşlerim, yeğenlerim benim bu planımı bozdular, çekemediler. Artık söylemek zorundayım. Benim kuyumu kazdılar, her şeyim gitti. Ben öncülük ettim. Etrafıma topladım hepsini. Beraber çalıştık. Ya dışarıdan post cihazı bile getirmişler. Şimdi demin anlattım, bin beş yüz kişiye ben hizmet veren bir restoranttım. Mutfağa onları koymuşum. İki tane kardeşim var. Salonda yeğenlerim var. Tamam mı? Her şeyim çekim senedim. Ben teknoloji böyle bilmiyordum. Ben kredi kartını sonradan öğrendim. Kredi kartım, çekim senedim, her şeyim ellerindeydi. Kendimden şüphe ederdim, onlardan etmiyordum. Daire alıyordum ya da bir şey alıyordum. Evime götürmüyordum tapuyu. Dükkana getiriyordum, kardeşlerime götür. Bak burayı biz aldık. O gitti hepsi. iki bin yirmide ben her şeyimi kaybettim. Çok zor günler geçirdim. Anlatamayacağım şekilde Adana'yı terk etmek istedim ve terk ettim. Bunların yerine yenisi gelecek. Ben ilk İstanbul'a geldiğimde sürün önünde durdum, dedim bir Fatih Sultan Mehmet fethetti, bir de ben fethedeceğim dedim. İstanbul'a geldim. Bir tane dostum vardı Adana'dan tanıdığım. Geçmişte o durumu iyi değildi. Bana biraz katkı sundum. Ekonomik anlamda ihtiyacım olduğu zaman ona söylüyordum. O da şey yaptı yani. Burası onundu. Ben mesleği de biliyorum. Dedi ki al burayı çalıştır. Ben sana karışmıyorum. Sen kendin çalıştır. Giderleri çıkar. Şey de senin olsun. Bana ne verirsen ve vermesen de önemli değil. Öyle destek oldu yani. Üç yıldır burada çalışıyorum. İstanbul'da kebapçı çok az. Var kebapçı, Adana kebapçısı az. Adana kebabıyla İstanbul'da yapılan kebabın arasında dağlar kadar fark var. Sıkıntı orada zaten. Adam geliyor kebap diyor, kupkuru bir et. Onun yanında pilav milav, Adana kebabı diyor. Bu tablacı salatası kebabın yanında olmasa olmaz. Kebabın ilacı. Bizde her şey taze taze. Adana'da bu işin esası müşteri gelirken kebap saplanır, gelirken pişirir. Yeni gelmişim İstanbul'a. Yürürken baktım bir kebapçı dışarıya bakıyor. Kebabı saplamış ama o kebap simsiyah olmuş, kapkara olmuş. Şimdi ben elli senelik ustayım. Ete baktığım zaman ne tür et, ne tür kebap, ne olduğunu ben anlarım yani, biliyorum. Dayanamadım, içeri girdim. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Ya dedim ustam bu kebap, kebabı yiyen hayatında daha kebap, Adana kebabı yemez, tiskinir yani. Bu kebap böyle olur mu? Dedi ki sen hiç yedin mi? Ya yememe gerek yok, ben Adanalı kebapçıyım dedim. Bu kebap biz Adana'da insanlar yirmi dört saatte kebap yiyor. Niye? Güzel yapıldığı için yiyor. Tat, lezzet olduğu için yiyor. E bunu yese bir daha yemez. Sen güzel yapmaya çalış, güzel yap. Herkes yesin. Kocaman İstanbul herkese yeter. Tabii hoşuna gitmedi, kızdı. Ben de çektim gittim. Adana kebabı öyle değil. Herkes yapamaz. Ben bir iki usta buraya aldım, baktım olmuyor, bıraktım. Eti çekemiyor. Zırhla et çek diyorum, eti eziyor. Makineden ne farkı kaldı? Makine daha düzgün çıkarıyor. O yüzden burada İstanbul'da kebabı, ha bunu da söyleyeyim, tüketici de bilmiyor. Neyi tükettiğini de farkında değil. Ben çok insanla karşılaştım. Diyor ki şimdiye kadar biz ya kebap yememişiz, bize Adana kebabı yedirmemişler, başka bir şey yedirmişler. Öyle diyen insanlardan duydum bunu.
Bizim Adana kebap etimiz özeldir. Her etten Adana kebabı olmaz. Kuzu bir yaşı geçmemiş erkek olacak. Onu biz tüm alırız, işleriz, sinirlerini alırız, zırhla çekeriz. Adana kebabını öyle hazırlarız. Kebap basit bir yemek değildir. Birçok püf noktaları var. Bir kapya biberi biraz renk versin diye içine katarız. Tuz, başka bir şey yok. Kuyruk yağı olacak, kaburga olacak, diğer bölgelerde et olacak. Yani sırf şu bölgede kebap olur diye bir kural yok. İşte et dedin mi görüyorsun. Ete bak, renginden anlarsın zaten. Bir tane sinir yok, bir tane şey yok. Etin kendi yağı. Yağlı kara diye hitap ettiğimiz. Yağlı kara. Yağlı kara ne? Kendi yağında. Birbirini tamamlıyor. Bu et yağsız olsa kuru olur, çok yağlı olsa da biliyorsun farklı olur, yenmez. Yağ orantısı olacak bakın. Tuzunu attık. Az bir biber attık. Yerimiz lüks değil ama lezzetimiz lüks. Şöyle bir algı da var insanlarda. Adana acılı, Urfa acısız. Ya ne alakası var arkadaş? Urfa diye bir kebap yok. Adana kebabıdır bunlar. Patenti var, ticaret odasında var, hepsi var. Bu dünya var olduğu günden beri bunun icat yeri Adana'dır. Bunu ben söylemiyorum ki, gerçeği bu. Yani emek var burada. Bir emeğe saygı duymak lazım. Kömürü yakacaksın, eşit şekilde kömürü dağıtacaksın. Usta bakacak böyle etin neresinde kömür az, neresi çok pişiyor, neresi az pişmiyor, o ayarlamayı yapacak. Et eşit şekilde pişecek. Neden zırh kıyması lezzetli oluyor? Şimdi makinede çekilen bir kıyma hamur gibi oluyor. Şişe saplıyorsun, ocağa atıyorsun, dişi kızarıyor, içi çiğ kalıyor. Fark oradan geliyor. Zırhla çektiğin zaman eşit şekilde kebap pişiyor. Belki ben dünya kadar para harcasam böyle tecrübe sahibi olamazdım. Şimdi bu tecrübeyle, bu çevreyle ben niye tekrar eskisi gibi olmayayım? Şu anda hayat mücadelem bu ve olacağım yani. Bunu da başaracağım. Hiç bir zaman inancımı kaybetmedim. Yani böyle yenik düşmedim. Bir söz var ya, yaşamak direnmektir. Direneceğiz. Ben hiç ölmeyecekmiş gibi tekrar hayata sarıldım. Şimdi tekrar kazanmaya çalışıyorum. Kazanacağım da.